Anlaşılma imkanı bulunmayan gerçeklerin varlığı bazı Cenab-ı Hak ile öyle anlarım olur ki onlara ne bir mukarreb. İkinci grup gerçekler ise ancak aklen ve ruhen yükselmiş Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hz. Ebu Bekir. Hakikat ilmi, Ledün ilmi. Ledün ilmi, Allah bilgisi ve sırları, hakikat ilmi, batın ilmi, gayb ilmi gibi anlamlara gelir. Bu ilim, çalışılarak kazanılan bir ilim değil, Allah vergisi olan bir ilimdir. Kur'an'da Kehf suresi 65. ayette bu ilim hakkında bizim katımızdan, bizim tarafımızdan bir ilim ifadesi kullanılmıştır. Ledün ilmi ifadesi de buradan gelir. Allah'ın Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bildirdiği gerçekler üç grupta ele alınır. Birinci gruptaki gerçekler sadece Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme özel olduğu için bu bilgiler Allah ile Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arasında bir sır olarak kalmıştır. Böyle gerçekleri Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ashabından hiç kimseye bildirmemiştir. Allah ile Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arasında böyle bildirilmesi uygun olmayan, bildirilse bile anlaşılma imkanı bulunmayan gerçeklerin varlığı bazı hadislerden anlaşılmaktadır. Nitekim Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ashabına, "Eğer benim bildiğimi bilseydiniz az güler çok ağlardınız" buyurmuştur. Diğer bir hadisinde de, "Benim Cenab-ı Hak ile öyle anlarım olur ki onlara ne bir mukarreb melek ne de herhangi bir resul vakıf olamaz" buyurmuştur. İkinci grup gerçekler ise ancak aklen ve ruhen yükselmiş havas yani seçilmiş kullar veya havasul havas, seçilmişlerin de seçilmiş olanlar diye tanımlanan kişiler tarafından kavranabilir. Bu gruptaki gerçekleri Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hz. Ebu Bekir ve Hz. Ali gibi bazı büyük sahabeye bildirmiştir. Bu gerçekler yazıya döküldüğü zaman birçok kişinin bu konuları anlayamamaları veya yanlış anlamaları endişesiyle ve bunun sonucunda da hataya sürüklenme ihtimalleri nedeniyle herkese anlatılmamıştır. Üçüncü grup hakikatler ise şer'i gerçeklerdir. Bu gruptaki bilgiler hakkında bütün insanlık aleminin iman ve amel mükellefiyetleri vardır. Bu sebeple de Allah bu hükümleri asgari seviyedeki kullarını da dikkate alarak onların da güç getirebileceği bir şekilde takdir etmiştir. Bu bilgiler herkese bildirilmiştir.
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından ehil olan kişilere anlatılması güç bir takım hakikatlerin bildirildiği ve bunların pek çoğunun da sırf sadırdan sadıra, yani gönülden gönüle, dilden dile iletildiği bilinmektedir. Çünkü bunlar herkese gerekli olmadığı gibi pek çok kimsenin anlayamayacağı gerçeklerdir. Bu konuları anlama yeteneğinde olan kişilere bu bilgilerin aktarılması herkese söyleyerek değil, çoğu kez sadırdan sadıra, yani ehil bir kişiden diğer ehil kişiye aktarılması şeklinde gerçekleştirilmiştir. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ali'den başka sahabeden İbn Mesud, Ebu Hüreyre, Muaz bin Cebel ve Haris bin Malik gibi bazı kişilere de bu özel gizli bilgiler verilmiştir. Allah ikilik ve çokluk bilincinden kendisini kurtarabilen kullarının kalplerine gözlerin görmediği, akla hayale gelmedik birçok lütuflarda bulunur. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde bildikleriyle amel edene Allah bilmediklerini öğretir buyurmuştur. Başka bir kutsi hadiste de şöyle buyurulmaktadır. Kulum kendisine emrettiğim farzlardan daha sevimli herhangi bir şeyle bana yakınlık sağlayamaz. Kulum bana farzlara ilaveten işlediği nafile ibadetlerle de durmadan yaklaşır. Nihayet ben onu severim. Kulumu sevince de ben adeta onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli ve yürüyen ayağı olurum. Benden ne isterse mutlaka veririm, bana sığınırsa onu korurum. Allah dilediği kişilerin bilinçlerindeki perdeleri kaldırarak o kişilerin anlama yeteneklerini doğruya, gerçeğe, hikmete açıverir. Böyle kişiler bütün tavır ve davranışlarının Allah'ın dilemesiyle gerçekleştiğinin bilincine ulaşırlar. Bunların hayata bakışları farklıdır ve olaylar üzerindeki tahminleri tutarlıdır. Kendini bilmeyen hiçbir kimse, kendini bilen bir kişiyi aldatamaz. Böyle bir kişi olayların iç yüzünü keşfetmeye başlar ve ileri görüşlü bir hale gelir. Allah, elçileri vasıtasıyla insanlara kitabı, hikmeti ve diğer bilmediklerini öğretmiştir. Bu öğretme işlemi bazen açıktan, bazen de ledünni olarak doğrudan kalbe gelen ilhamlar şeklinde gerçekleşmiştir. Fakat bunların insan bilinciyle kavranması güç olduğu için insanların çoğu bu bilgileri idrak edememişlerdir. Kur'an ayetleri çift manalı bir özelliğe sahiptir. Zümer suresi 23. ayette Allah sözlerin en güzelini birbirine benzer iç içe ikiz manalar ifade eden bir kitap halinde indirmiştir. Rablerinden korkanların ondan derileri ürperir. Sonra da hem derileri hem de kalpleri Allah'ın zikri karşısında yumuşar buyurulmaktadır.
Bu manalardan biri akıl ve duyu organlarının tetkik alanına girer, ikincisi akıl üstü bir kudret olan basiret ve kalp gözünün tetkik alanına girer. En'am suresinde onu baş gözleriniz absar, idrak edemez. O ise bütün baş gözlerini idrak eder buyurulmaktadır. En'am 202-204. ayetlerde. İlk bakışta fark edilen mana, zahiri mana veya baş gözüyle fark edilen manadır. Bu manayı reddetmeden gönül gözüyle veya bilincin açılmasıyla fark edilen manaya üst mana, batını veya ledünni mana denir. Zahiri mana ile batını mana arasında sürekli bir ilişki vardır. Zahiri mana olmadan batını mana anlamsız kalır. Her iki manayı da dikkate almak gerekir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an 7 nüans üzerine indirildi. Onun hiçbir harfi yoktur ki bir zahir bir de batini mana taşımasın. Ebu Talib'in oğlu Ali de bu zahir ve batına ait ilim vardır diye buyurmuştur. Ledün ilminin hak ve hakikat olduğu Kur'an ve sünnetle sabittir. Nitekim Kur'an'da ve bazı hadislerde anlatılan Hz. Musa ile kendisine özel bir ilim verilen bir kul arasında cereyan eden şu olay, ledünni ilmin içeriğinden muhteşem pırıltılar yansıtmaktadır. Hz. Musa'ya inananlardan biri, "Ey Allah'ın elçisi, dünyada senden daha bilgili bir kimse var mı?" diye sordu. Hz. Musa, "Hayır, böyle bir kimse bilmiyorum" diye cevap verdi. Allah bu cevabı hoş karşılamayarak Hz. Musa'ya şöyle vahyetti. İki denizin birleştiği yerde bir kulum var ki o senden daha bilgilidir. Ona özel bir ilim, yani ledün ilmi vermişimdir buyurdu. Hz. Musa bu ilmi öğrenmek arzusuyla o iki denizin birleştiği yere kadar durup dinlenmeksizin gideceğim. Gerekirse senelerce yürüyeceğim dedi. Kehf suresi 60. ayet.